Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Çınar. Bugün sizlerle birlikte YouTuber olma oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Şöyle biraz ses kısalım. YouTuber olma oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Karakterimizi seçelim. Şöyle olsun. Ve nasıl olsun? Şöyle. Bu etek değil. Kanalın adı Çınar Efe KSKN. Tamamdır. Evet. Şimdi evet, ilk videomuzu yapıyoruz. İlk videom benim ilk videom neydi? Oyundu. Evet. Video yapıyoruz. Şu anda sıfır abonemiz var. Tıkladıkça geliyor. Bunu seri yapacağım arkadaşlar. Ve Minecraft videosu da gelecek. Minecraft Hardcore 3'tü sanırım. Evet. Neyse. Oyun videomuz tamam. Şu anda yorumum yok. Tövbe estağfurullah. Şuradan geliştirelim. Yorum atın. Seninki gibi kanalın hayır. Kanalın olsun istiyorum. Neyse. Bu sefer ikinci videomu yemek olarak yapacağım. Anlatıyorum şu anda videoyu.
Evet arkadaşlar, bu sizlerle birlikte böyle anlatıyorum yani şu an. Yemek ile ilgili şeyler anlatıyorum. Demek ki pasta tarifi veriyorum sanırım. 20 abonem olmuş. 20 abonem olmuş arkadaşlar. Aa, biri bizimle. Haydi gidelim. Aa, işbirliği yapıyoruz. İşbirliği yaptık. Bize abone verecek mi acaba? Tamam. Abone. Oo, abone vermiş bize. Oo. <laughs> Viral olmuş videom. Makarnayı tanıtıyorum. Son yorum. Tamamdır. Postlar aslında. Bu sefer eğlenceli bir video çekeceğim. Anlamamış bir sürü insan var videolarımı. Hayır. Bas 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 bas. Bas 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 bas. Evet arkadaşlar, az kaldı ve bitti. Evet, bitti. Yayınla. Eğlenceli bir video. Bilgisayara basayım. Bilgisayar çok yavaş. Tamamdır. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.